Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren. Serimizin yetmiş dokuzuncu videosuna geldik. Bu serinin her videosunda farklı bir konuda alıştırma çalışmaları yapıyoruz. Daha önce çalıştığımız farklı konuları tekrar ediyoruz. Farklı konulara göndermeler yapıyoruz. Bir taraftan da cümle çözümlemesi, cümle tercümesi yapıyoruz. Bu videoda Écrivez les phrases de nouveau en utilisant l'infinitif passé. Cümleleri l'infinitif passé kullanarak tekrar yazın çalışması yapıyoruz. L'infinitif passé Fransızca'da kullanılan bir zaman. Sizlerden gelen konu isteklerinden bir tanesiydi. Bir videoda detaylı bir şekilde anlattım ve o videonun kartını biraz sonra ekleyeceğim. Tam yeri gelmişken sizlerden gelen konu taleplerini yazdığım bir listem var. Sırasıyla anlatmaya çalışıyorum. L'infinitif passé farklı kaynaklarda kalıp vesaire gibi geçiyor. L'infinitif passé bir zamandır. Geçmişte öncelik sonralığı vurgulamak için kullanırız. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Haydi başlayalım. Hemen şuraya l'infinitif passé konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. L'infinitif passé. İzlemediyseniz buradan ulaşarak izleyip çalışabilirsiniz. Önemli bir konu. İlk alıştırmamız, ilk cümlemiz. J'ai conduit pendant deux heures, puis j'ai pris une pause de vingt minutes. İki saat araba kullandım ve daha sonra yirmi dakika mola verdim. İki tane cümle var. Puis sonrayı verdi. Öncelik sonralık var. İkisi de passé composé değil, geçmiş zaman. Ne diyeceğiz? İki saat araba kullandıktan sonra yirmi dakika mola verdim diyeceğiz. Şimdi après'i kullanacağız. Burada bir ipucu var. Fiilimiz passé composé'de avoir yardımıyla çekiliyor. Après avoir, avoir mastar halinde. Zaten l'infinitif mastar demek. Après avoir, fiilin participe passé'si burada. O yüzden işimiz çok kolay. Conduit, cümleyi şu şekilde devam ettirelim. Pendant deux heures. Pendant boyunca demek. J'ai pris, diğer kısmı pek tabi aynı şekilde yazacağız. J'ai pris une pause de vingt minutes. yirmi dakika. Şimdi cümlenin Türkçesini yazalım. iki saat araba kullandıktan sonra, araba kullandıktan sonra, sonra yirmi dakika, yirmi dakika Mola verdim. İki tane olay var. İkisi de geçmişte ve ikisinin arasında öncelik sonralık durumu var. O şekilde düşünelim. Şimdi ikinci alıştırmaya bakabiliriz. iki. Nous avons économisé. Bakın okurken liaison yaptık. Nous avons économisé de l'argent. Économiser de l'argent para biriktirmek, ekonomi yapmak gibi düşünebiliriz. Pendant cinq ans. E V ile bağlanan iki olay var. Acheter dediği nous avons acheté un petit appartement. beş sene boyunca para biriktirdik ve küçük bir daire satın aldık. Ne diyeceğiz? beş sene boyunca para biriktirdikten sonra küçük bir daire satın aldık diyeceğiz. Yine après'yi kullanalım. Gördüğünüz gibi yine avoir yardımıyla çekilen bir fiil var. Après avoir. Participe passé'yi aynı şekilde kullanacağız. Économiser de l'argent. İki tane olayın öznesi aynı olmalı. Buna dikkat etmemiz lazım. Pendant cinq ans virgülü koyalım. Şimdi ne diyeceğiz? Bakın şurayı alacağız. Nous avons acheté. Acheter satın almak demek. Fiilin participe passé'si un petit appartement. Appartement daire demek. Apartman dairesi diye de geçiyor. Cümlenin Türkçesini yazalım hemen altına. beş sene boyunca para biriktirdikten sonra, para biriktirdikten sonra küçük bir, küçük bir daire satın aldık. Satın aldık. Gördüğünüz gibi l'infinitif passé'nin kullanımı da çok kolay. Hemen üçüncü cümleye bakalım. Üçüncü cümle, j'ai obtenu mon diplôme. V bağlacı var. J'ai commencé à travailler dans une petite école. Ben mezun oldum ve küçük bir okulda çalışmaya başladım. İki cümlenin zamanında passé composé. Şuraya Le passé composé dili geçmiş zaman konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Önemli bir zaman, Fransızca'da en çok kullanılan iki zamandan bir tanesi. Ne diyeceğiz? Mezun olduktan sonra küçük bir okulda çalışmaya başladım diyeceğiz. Burada obtenir fiili var. Elde etmek, sahip olmak demek. Diplomamı aldıktan sonra diye tercüme etsek de olurdu. Après'yi getirip koyalım. Yine avoir var. Après avoir.
Obtenu mon diplôme. Bakın demek ki diploma eril bir sözcük. J'ai commencé, ben başladım. À travailler, çalışmaya. Nerede? Dans edatı D da içindeyi veriyor. Dans une, yine liaison yaptık. Petite école, école dişil bir sözcük. Bu arada öğrenciler okul sözcüğünü hep eril diye düşünüyor. Neden? Farklı yerlerde hep şöyle yazıyoruz. Mon école diye. Aslına bakarsanız bunu ma école diye yazmamız lazım. Ama iki tane sesli harf yan yana geldiği için ma école değil mon école diye kullanıyoruz. Bu yüzden öğrencilerin aklında eril bir sözcük gibi kalıyor ama école, okul, dişil bir sözcük. Cümlenin Türkçesini yazalım. Mezun olduktan sonra ya da diplomamı aldıktan sonra diyebiliriz. Olduktan sonra küçük bir okulda çalışmaya başladım. Noktayı koyup dördüncü cümlemize geçebiliriz. Dördüncü alıştırma. Selin bir özel isim, bir kadın ismi. A invité tous ses amis. Selin tüm arkadaşlarını davet etti ve a préparé, Selin hazırladığı de merveilleux repas, harika yemekler. Selin tüm arkadaşlarını davet etti ve harika yemekler hazırladı. İki cümlenin öznesi de aynı. İki cümlenin öznesi de Selin ya da o. Hemen şuraya après'yi getirip koyalım. Après avoir, avoir burada. Invité, invité de burada. Tous ses amis, tüm arkadaşlarını davet ettikten sonra. Şimdi burada Selin'i verebiliriz bakın. Selin a préparé de merveilleux repas. Cümlenin Türkçesini de yazalım. Tüm arkadaşlarını davet ettikten sonra sonra Selin harika yemekler hazırladı. Harika yemekler hazırladı.
Geldik beşe. Je me suis réveillé à sept heures du matin. Ben sabahın yedisinde uyandım ve j'ai pris le petit déjeuner avec ma famille. Ailemle birlikte kahvaltı yaptım. Sabah yedide uyandım ve ailem ile kahvaltı yaptım. Après'i getirip koyalım. İki cümlenin öznesi de aynı. Şimdi burada çift zamirli bir fiil var. Se réveiller. Ne diyeceğiz? Bakın buraya mastar halinde être koyacağız. Hemen şuraya da participe passé. Bu cümleyi söyleyen bir kadın olsaydı, yani şurada bir tane ö olsaydı aynı şekilde buraya da ö getirip akor yapardık. Après m'être réveillé à sept heures du matin. Cümlenin gerisi aynı. J'ai pris le petit déjeuner, petit déjeuner diyebiliriz. Déjeuner du matin diyebiliriz. Avec ma famille. Hemen şuraya bir ekleme yapalım. La famille. Aile konusunda bütün kelimeleri bir videoda çalışmıştık. Zira kelime çalışmaları yaptığımız videolar da var. Kartını buraya ekliyorum. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Cümlenin Türkçesini yazalım. Sabah yedide uyandıktan sonra sonra ailem ile kahvaltı yaptım. Ne demiştim? Le petit déjeuner diyebiliriz. Hatta onu da yazalım. Le petit déjeuner. Ya da ne diyebiliriz? Le déjeuner du matin diyebiliriz. İkisi de kahvaltı karşılığını Türkçe'ye veriyor. Ve la fin de la vidéo, geldik videonun sonuna. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren. Serimizin yetmiş dokuzuncu videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olarak destek vermeyi unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.